Bodrum Belediyesi tarafından hazırlanan Halikarnassos'tan Bodrum'a İz Bırakanlar kitabının tanıtımı yapıldı. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, çalışmanın Bodrum'un 3500 yıllık tarihine ışık tutan bir yayın olduğunu belirterek, kitabın bu topraklara ve kültüre sahip çıkılmasını sağlayacağını ifade etti. Kent anılarının izlerini toplama, derleme ve aktarma amacıyla Bodrum Belediyesi tarafından hazırlanan Halikarnassos'tan Bodrum'a İz Bırakanlar kitabının tanıtım toplantısı gerçekleştirildi. Bodrum Belediyesi Trafo Kafe'de gerçekleştirilen toplantıya Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Profesör Doktor Süha Özkan, Mimar Ahmet Berk, kitabın redaksiyonunu gerçekleştiren Fethiye Rahim, Arkeolog Rasim Özgürel, Mehmet Emre ve basın mensupları katıldı. Araştırma ve metin yazarlığını Bodrum Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü personeli Mehmet Deniz Özbaş'ın gerçekleştirdiği kitapta, Halikarnassos Kraliçesi Artemisia, tarihin babası Herodotos, Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir, Ozan Panyassis, Turgut Reis, Neyzen Tevfik, Zeki Müren ve Saynur Gelendost gibi kentte iz bırakan isimlerin öyküleri yer alıyor. Yurt içi ve yurt dışı kaynak taramalarının uzun bir kütüphane çalışmasının sonucu yaklaşık 3 yıllık bir emeğin ürünü olarak ortaya çıkan kitap 16 öyküden oluşuyor. Kitabın araştırma ve metin yazarlığını yapan Mehmet Deniz Özbaş şunları söyledi.
Bodrum'u Bodrum Yapanlar üçlemesiyle ilgili bir proje başlatmıştık. Bodrum Belediyesi ve Belediye Başkanları tarihi kitabı yayınlandıktan sonra 3 yıllık bir çalışmanın ardından İz Bırakanlar da yayınlanmış oldu. Bu yayınlanma aşamasında bu çalışma koşullarını sağladığı için Bodrum Belediyesi'ne ve Ahmet Bey'e teşekkür ediyorum bunun için. Yaşadığımız çağda her şeyin mesajlarla yürüdüğünü biliyorum. Çok hızlı tükettiğimizi de biliyorum. Ama kalıcı adımlar atıldığı zaman bunların gerçekten iz bırakacağını da biliyorum.
Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras ise Halikarnassos'tan Bodrum'a İz Bırakanlar kitabının tanıtım toplantısında yaptığı konuşmada, çalışmanın Bodrum'un 3500 yıllık tarihine ışık tutan bir yayın olduğunu belirterek şunları söyledi.
Evet, bu kitap çok önemli bir kitap. Şu anda önümüzde tuttuğumuz kitap. Çünkü Bodrum'un 3500 yıllık tarihine ışık tutan bir kitap. Leleklerden Karyalılara, Romalılardan Bizanslılara, Rodos Şövalyelerinden Osmanlı'ya ve ebedi artık buraların sakini olan bizlere kadar gerçekten çok önemli bir döneme ışık tutan bir kitap. Bodrum'u bütünsel olarak algılamış ve yansıtmış arkadaşımız. Çünkü gerçekten Bodrum bir bütündür. Hem çağlar açısından hem kültürler açısından birbirinden ayrılamaz. Bunun Bugün eğer bu topraklarda bu şekilde yaşayabiliyorsak, bu aurada, bu ambiyansta binlerce yıldır bu topraklara bırakılan medeniyetin, ruhun burada çok büyük bir önemi var demek ki. Burada büyük bir harman var ve o harmanın biz de şu anda tadına varıyoruz. Bu çalışmaların ne kadar değerli olduğunu bir kere daha tekrar etmek istiyorum. Ve bunların daha geniş tabii ki kitleler tarafından da benimsenmesi gerekmektedir. Bunun için de çalışmak zorundayız. Yani kitabı basıp da raflara koyamayız. Bu belgelerimizi daha geniş kitleler tarafından şu andaki teknolojik imkanlarını da kullanılarak yaymamız lazım. Ve daha gençlere, çocuklara bunları gerçekten okutmamız lazım ki bilmesi lazım. İşte o zaman zaten bu doğduğumuz, yaşadığımız topraklara ve sahip olduğumuz kültüre sahip çıkabilelim. Son dönemde özellikle bizi biz yapan birçok değerin örselenmeye çalışıldığını, Cumhuriyet değerlerinin başta yok edilmeye çalışıldığını da çok net bir şekilde görüyoruz ve yaşıyoruz. Şu yakın tarihimizin, bilinen yakın tarihimizin ki yaşadığımız, hatta bizim büyüklerimizin de bizzat şahit olduğu yakın tarihimizin bile unutturulmaya çalışıldığını, bu topraklardaki özellikle bu hoşgörü ikliminin, ondan sonra yine dostluğun, kardeşliğin sürekli ve sürekli yok edilmeye çalışıldığını gösteren bir örnektir. O yüzden biz kendi geçmişimizle bağlarımızı koparmayalım derken bundan da biraz tabii ki bahsediyoruz. Hem yakın tarihimizle hem de uzak tarihimizle binlerce yıllık medeniyetlerin bizlere bıraktığı bu zenginliklerle bağımızı koparmamamız lazım. Bunun için ben bu çalışmaları tabii ki çok önemsiyorum. Özellikle kültür ve tarih çalışmaları bizim kentimiz için nefes gibidir.